Batı Çalışma Grubu kurarken resmi bir belge oluşturuyorlar ve belgede diyor ki toplantı oturumunda özetle amacı ne?
Evet.
Amaç diyor, öncelikli hedef DYP'nin çökertilmesi, dolayısıyla hükümetin derhal iktidardan çekilmesini sağlayıcı önlemler almak. DYP dedikleri Doğru Yol Partisi.
Evet.
Yani askeri bir kurum, birkaç tane general toplanıyor. Diyor ki biz DYP'yi çökertelim. Sonra oy potansiyelini kıralım.
Evet.
Hükümetteki oy potansiyelini kıralım. Acil tedbirler başlığı altında da hükümetin Refah Partisi'nin yumuşak karnını tespit edelim.
Evet.
Menfaat çatışması yaratalım.
Hı hı.
DYP liderini düşürelim. Liderden kurtulmak parti için kazançlı olabilir. Yaş TSK'nın kararını gösterelim.
Hı hı.
MGK kararlarına taviz vermeyelim. Takipçi olalım.
Hı hı.
TSK içinde de irticaya karışmış olanları ayıralım.
Hı hı.
Şimdi askeri bir birim tamamen Refah Yol Hükümeti'ni, Refah Partisi'ni ve Doğru Yol Partisi'ni ve liderlerini hedefe koyuyor. Aslında yani normalde bu kişiler, yani bugün tabii 2017'den baktığımızda anlaşılmıyor.
Çok anlaşılmıyor gibi.
Yani 1997'de baktığımızda şunu hatırlamamız lazım belki. Yani o dönem işte biraz önce Necip Bey'in bahsettiği Batı Çalışma Grubu'nun faaliyetlerini deşifre etmek için çalışan Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Bülent Orakoğlu bir onbaşı ve birkaç kişi, yani işte polis olan haber aldı.
Haber elemanıyla.
Darbe askerin içerisinde illegal bir faaliyeti haber aldı ve bu, o zamanki İçişleri Bakanlığı'na bildirdi bunu. İçişleri Bakanı da şimdiki bir partinin genel başkanı Meral Akşener'di.
Hı hı.
Bunu duyan kişiler o İstihbarat Daire Başkanı'nı görevden alması için İçişleri Bakanı'nı, o zamanki İçişleri Bakanı'nı tehdit ediyorlar. Yani onu görevden al, yani bu faaliyetlerden vazgeç.
Hı hı.
TSK içerisindeki istihbarat faaliyetlerinden vazgeç, affedersiniz, yoksa yağlı kazığa oturturuz.
Evet.
Şimdi bunu söyleme cesareti gösteren bir askeri anlayış vardı.
Hı hı.
O zamanki başbakana hakaretler eden generaller vardı. Yani Erbakan'a maalesef merhum.
Evet.
Ve şimdi böyle bir süreçte o generallerin oturup hani biz işte Doğru Yol Partisi'ni düşürelim, Refah Partisi'ni oy kaybettirelim, milletvekillerini transfer ettirelim.
Kapattıralım. Evet.
Yani bu normalde siyasi bir alan. Bunu siyasi partiler yapması gerekir. Varsa böyle bir şey.
Evet.
Ama o dönemde maalesef Batı Çalışma Grubu daha kuruluşunda <clears throat> amacı olarak bunu belirliyor ve acil tedbir olarak bunu koyuyor. Yani amacı hükümeti yıkmak, iktidarı ele geçirmek.